Anlatır mısınız? Nasıl başladığınızı? Sene Paşam, i̇lk sene burada. Başım ilk sene başladığımız zaman bütün bu görülen ağaçlı yerler bir tek ağaç bile yoktu. Köl halindeydi. Karşıki derelerin içerisinde bir çadırla işe başladık. Amerika traktörlerinden çok donaldık aldık ve bu surette nefret olarak işe başlamış olduk. Birkaç sahada Ziraatı mütevekkil bir sahada yaptık. Çünkü makinemiz ziraata ehemmiyet verdiler. Hayvanlar çok muhtar da muhtarda ehemmiyet verdik. 5 sene zarfında 1 milyona yakın ağaç diktik. Meyve bakkaları yaptık, bar yaptık ve 7 bin kadar koyun yetiştirdik. <gülüyor> <gülüyor> Paşam dört yaşında, ilk yavrusunu aldık, on evet. sekiz okka kadar yevmiye süt veririz, kimental. Evet. Kırım üzerine giriyoruz paşam, kimental evet. üzerine ve bir de polanda üzerine. Bu halit bir kimentaldir. Bu evet. kişi de bu dağ Daha... Bu diğer renkli kirlilikler evet. hangisidir? Paşam ekserisi kırmdır, kırm itvisleri ve da vardır. Hollanda bir hafta yerlerle birleştirip en yüksek dünyada süt veren Hollanda cinsidir ki yemeğe 40 litre kadar verir. Yerlilerin hem cüsselerini yükseltmek hem süt kabiliyetlerini çoğaltmak için su azmanı yaptırmak, melez yaptırmak esasını görüyor. Melez şey yani, olsun. İklimi Bu yerli inekler daha büyük. Daha büyük paşam. Bunların yavruları paşam hem süt üzerine hem de et üzerinde en yüksek.